İzmir Doğal Taş ve Teknoloji Fuarı'nda gezimiz devam ediyor ve çok renkli bir standdayız. Greton e, Traverten e, yerindeyiz ve Güçlü Bey yanımızda. Açıkçası çok e, ilgi gören e, bir stand. İki gündür yakalamaya <laughs> çalışıyoruz Güçlü Bey'i ve yakaladık.
Evet.
Biz gördük ama bir sizden alalım. İki günlük fuar değerlendirmesi.
Ya geçtiğimiz senelere göre bu sene biraz daha yoğun. Evet. Özellikle yurt dışından çok misafirlerimiz geldi. Bazı arkadaşları dolaşıyoruz, firmalarla görüşüyoruz. Onlar da çok yoğun. Ee, ilgi gören bir fuar. Zaten dünyada en büyük ikinci mermer ve taş fuarı. Bu sene de çok e, ciddi misafirler geldi. İyi kalite işler çıkartıyoruz Türkiye olarak. İyi mermerlerimiz var. Fakat bir sıkıntımız var. Mermerin madenimize bir değer biçemiyoruz. Maliyet çalışmalarımızı şu şekilde yapıyoruz genelde gördüğüm. Ocak maliyetleri, işletme maliyetleri, nakliye maliyetleri, kesme, silim ve paketleme maliyetleriyle bir satış çıkartıyoruz. Dünyada bu, İtalya'da, farklı ülkelerde madene de bir değer biçiliyor. Tabii bunu yapan firmalarımız da var. Madene değer biçen firmalarımız da var. Dünyanın aslında gözdesi olan bir ülkeyiz. Maden konusunda, taş konusunda. Biraz bu konuda daha dikkatli olsak, çünkü çok iyi makineler imalatımız başladı. Genelde İtalya'dan alınan makineler artık Türkiye'de imalatı yapılıyor. İyi taşlar çıkartıyoruz. Görüyorsunuzdur, fuarı da siz de gezdiniz. İnanılmaz görseller, inanılmaz taşlarımız var. Renkli, çok güzel. Pazar da artık bizi istiyor, Türkiye'yi istiyor ve birçok ülkedeki yapılan fuarlara da arkadaşlarımız da bizleri de davet ediyorlar. Katılmaya çalışıyoruz bizler de. Çünkü vizyonumuz çok farklı diğer insanlardan. Sürekli araştıran, geliştiren bir ülkeyiz. Her sene üstüne koyuyoruz. Ben bu fuara zaman zaman gelip geziyordum. Hiçbir seneyi bir öncekiyle aynı görmüyorum. Her sene her firma üstüne bir şeyler koyuyor. O yüzden fuara katılımcıları, katılamayan arkadaşları, yer bulup da katılamayan arkadaşları da e, ellerine sağlık, çok teşekkür ederiz. Çok güzel ürünler çıkartıyoruz. Ülkemize, dünyaya iyi tanıtıyorlar bence.
Evet, yani burada dediğiniz gibi kaliteyi artık yakaladık. Ee, eskiden bazen hani Türkiye için sadece mermer olarak konuşmuyorum. E, ham maddeyi gönderirdik, işleyip bize çok daha pahalıya satarlardı.
Evet, ne yazık ki öyle.
Bunda sanırım mermerde de bir süre böyle bir olay yaşadık.
Evet.
Şimdi çok daha farklı yerlere yaptığım röportajlardan aldığım bilgilerden. Çünkü mermer konusunda e, nacizane sizlerden aldığım bilgilerden e, bu e, fikre sahip olabiliyorum.
Estağfurullah.
Peki fiyatlandırmada sanırım e, anladığım kadarıyla sıkıntı var. E, dernekten böyle bir tek olmuyor mu Denizli firmalarının özellikle o rekabeti azaltıp?
Çok çalış, çok çalışıyorlar, çalışıyorlar. Reka, ya bir araya toplantılar çok yapıyoruz. Bir araya geliyoruz. Dernekler bunun için e, çalışmalarını çok ciddi yapıyorlar. Fakat yani bunu sadece Denizli özelinde değil, yani Türkiye'nin genelinde işi iyi bilen, Kökten gelen, e, alttan yetişen firmalar zaten biraz önce bahsettiğim gibi e, satışlar yapmıyorlar. Ama sonradan sektörün içerisine farklı sektörlerden katılanlar pazar bulabilmek için aslında madenimizi, taşımızı bozuyorlar. Yani ona biraz dikkat etmeleri lazım. E, derneklerimiz çok sıkı çalışmalar yapıyorlar. E, güzel toplantılar düzenliyorlar. İyi tanışma e, organizasyonları yapıyorlar. Derneğe giren, gelen e, fikri ve zikri de değişiyor bir müddet sonra. Ama gelmeyen, girmeyen, araştırmayan dışarıda kalıyor. Bence günlük kârı düşünüyor.
Günlük kârı düşünüyor sadece.
Bence madenlerimiz çok değerli. Hele hele dünyada şu anda maden sektöründe ciddi bir e, atak var. E, bu da bir maden. Yani taş deyip geç, taş değil, maden. Milyonlarca yılda oluşan bir maden. İşte bunun da bir sonu var.
Bunun da bir sonu var tabii.
Aynen öyle. Ama şu sevindirici, iyi taşların yanında iyi işliyoruz artık. İyi işliyoruz, biz işliyoruz ve bu işlemi bugün son iki gündür o kadar çok İtalyan müşteri geldi ki yani artık onlar bize gelip buradan e, işlenmiş taşlarımızı konuşmaya başladılar.
Çok çok güzel bir haber.
Evet. Yani önceden e, bloklarımızı alıp gidiyorlardı. Şimdi işlenmiş taşlarımızı konuşuyorlar bizimle. E, bu sevindirici bir şey. Yani ülkemiz için de güzel.
Bir iki kulağıma geldi. İtalya'daki rezervlerin azaldığı konusunda. Bu doğru mu? Bilginiz var mı?
Ya bize de öyle bilgiler geliyor. Rezervler azaldı. Ee, sonra biraz da böyle e, İtalyanların, yani e, Avrupa Birliği'nin bazı ülkelerinin işte bizden çıkıyor, İtalya'dan çıkıyor diye bir marka şeyi var. Bu markayı ama Türkiye'de çok güzel oturttu. Çok güzel markalarımız var artık. Ee, ben e, bazı arkadaşlarımızla görüşüyoruz, konuşuyoruz. O kadar kaliteli marka, isim olmuş artık markalarımız var. Ee, sanırım Avrupa'yı, biz Avustralya'ya kadar ürün gönderiyoruz. Ee, Avrupa kıtasını, Avustralya kıtasını, Asya kıtasını, Arap ülkelerini, yani tüm çevremizi, tüm kıtaları artık biz Türkiye olarak destekliyoruz, veriyoruz ürünlerimizi. Hiçbir şeyde olmaz, bizde zaten Türklerde biliyorsunuz olmaz diye bir şey yoktur yani. Denizli firmalarımızda zaten hiç olmaz yoktur.
Girişimciyiz.
Evet, aynen öyle. Ne istiyorlarsa onun peşindeyiz biz de.
Şimdi bu bir görsel zevk aynı zamanda. Tabii ki sağlıkla ilgili artıları da var travertenin, mermerin. Ee, yani pazarlama burada çok önemli. Şurada yaptığınız yirmi otuz metrekarelik yerde yaptığınız sunum da çok önemli. Ama bu fuarda görüyoruz ki e, o göze hitap eden, e, zevke hitap eden her şeyi tüm firmalar ellerinden geldiğince yapmaya çalışmış.
Evet, evet, evet. Yani ben çok güzel, yani ben inanamıyorum.
Şova dönüşmüş yani.
Bazı şeyler, standlara dolaşıyorum. Bizim mimar arkadaşlarımızla bizim yüz elli metrekare kadar bir alanımız var. Ee, o kadar değişik düşünceler, o kadar güzel ince düşünüyorlar mimarlar. Ee, ben inşaat mühendisiyim ama mimarlar gerçekten bu konuda çok farklı düşünebiliyorlar. Çok farklı dizaynlar geliştirmişler.
Teknolojiyi de kullanarak.
Teknolojiyi de kullanıyorlar. Ee, Ben birçok standta şaşırıyorum. Hatta bazen bakıyorum bu nasıl yapılabilir diye. Ee, bizim arkadaşlarımız her şeyi beceriyor maşallah. Evet.
Gelelim Greton'a.
Evet, Greton.
Yani Denizli için özel bir e, firma, geçmişi e, olan bir firma, e, bağlı olduğunuz şirket.
Evet.
Greton hakkında biraz e, bilgi alalım sizden.
Selçuk Bey, Greton bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulmuş bir firma. Bizim bünyemize, e, holdinge iki bin yirmi yılında dahil oldu. Tümaş Mermer, Tümaş Mermer'le birlikte Greton şunu yapıyor aslında. Mermerin e, ocaklarda biliyorsunuz e, çıkartılıyor mermerler. E, her hatta bile farklı mermer e, renkleri, farklı şeyler oluşabiliyor. Çatlaklar, izler, farklı şeyler oluşuyor. Biz içerisinden bizim arkadaşlarımız Tümaş Mermer özel seçimlerini yapıyor. Geri kalan bütün madenlerimizde siz de görüyorsunuzdur, kenarlarda atıklar, şeyler oluşuyor. İşte biz Greton olarak orada devreye giriyoruz. seksen ikide sadece e, burada gördüğünüz karo, e, iç mekan, dış mekan karo üretimiyle özel presli bin iki yüz tonluk preslerde üretilen bir sistem başlamış.
Evet.
Prekast merdiven üretimi, bordür üretimi, yani farklı şu anda Türkiye'deki birçok belediyelerle, yurt dışıyla çalışıyoruz. Bu şeyde Sarayköy Belediye'mizde çok güzel bir çalışma yaptık başkanla birlikte. Ee, evet lütfen orayı bir görün.
Görüntü almaya gideceğiz söz.
Ee, çok güzel oldu orası. Dış mekanlarda ve iç mekanlarda kullanılan bir malzeme. Biz dış fuarları, Avrupa fuarlarında dolaştığımız zaman bir şey fark ettik. Terrazzo denen e, yine İtalya'dan çıkan bir ürün yavaş yavaş moda olmaya başladı e, dünyada. Ve bu ürün işte biraz önce bahsettiğim mermerin atıkları, ya aslında atık demeyelim buna da çünkü bu da doğal bir malzeme ama görüntü kirliliği oluşturan artan malzeme.
Artan diye.
Bu artan malzemeleri TÜMAŞ'la birlikte bir çalışmaya başladık. Çalışma yaptık. Bu malzemeleri alıyoruz. Kendi tesislerimize getiriyoruz. Burada e, kırma eleme tesislerinden geçiriyoruz. E, toz halinden yirmi yirmi beş santim e, büyüklüğünde taşlar haline getirip bunları stokluyoruz. Sonrasında mimarlarımız ve müşterilerimizin hayal gücü devreye giriyor. İşte e, ben içinde şu taştan istiyorum, yanına bu taştan istiyorum. Bunun yoğunluğu kişiye özel.
Kişiye özel.
Bunun yoğunluğu bu kadar olsun, bunun yoğunluğu az olsun. Arada e, sıcak taşlar görmek istiyorum. Mimarların öyle bir düşünce şeyi var. Bir taşla ilgili bize öyle dedi. Ben sıcak istiyorum diyor. Biz sıcak, bizim mimar arkadaşlarla ta, evet, taşı görünce de gerçekten sıcak olduğunu ben de hissettim taşın.
Zoru isterler.
Kendi hayal güçleriyle bir e, oluşum şey yapıyorlar. Ondan sonra bizim laboratuvarlarda bunun çalışmaları başlıyor. Çünkü bir ocakta bile farklı kimyasallarda görüntü aynı olsa bile taşlarımız var. Oluşumlarından, milyonlarca yılda oluşumlarından. Biz bu taşların müşterinin isteğine göre laboratuvarda bir e, formül haline getiriyoruz. Ve özel bir döküm tekniğiyle yine Türkiye'de yaptırdığımız makinalarla, yani o konuda Ankara, Konya e, Birlikte çalıştık Çift Yıldız'la Konya'dan, sağ olsunlar.
Evet.
E, kendi Türkiye'de yapılan makinalarla bir karışım oluşturuyoruz. Bunu blok haline getiriyoruz. Sonrası zaten mermerle aynı. Kesim, katrak, e, silim. Farklı silim teknikleri var. Cilalı istiyorlar, honlu istiyorlar. Genelde Avrupa kıtası, Avustralya kıtası honlu malzemeler dediğimiz daha az kay- kayar. E, iç mekanlarda bile onları kullanıyorlar. Bizim Asya bu çevrede cila, yani daha parlak malzemeler istiyorlar. Her türlü şeyi üzerinde uygulayabiliyoruz. Parlaklığı uygulayabiliyoruz. Ee,
Ama o parlaklık kaymaya sebep olmuyor değil mi?
kaymaya sebep olmuyor, hayır. Kaymaya sebep. Zaten bunların belli bir standartları, T S standartları da var. O standartlarda yine laboratuvarlarda ölçüm. Bunu çıkartıyoruz müşteriye. İstediğiniz bu muydu? Evet ya da biraz daha şundan fazla istiyorum, şundan az istiyorum. En son tamam dendiği noktada genel üretime giriyoruz. Her taşı değerlendiriyoruz. Yani burada gördüğünüz taşın içerisine siyah da koymak isteyebilir müşteri. Beyaz da koymak isteyebilir. Farklı şeyde daha büyük boyutlarda da koymak isteyebilir. İçine biraz da bolca, aslında biraz demeyeyim, bolca sevgimizi katıyoruz biz. O sır olarak kalsın. Ondan sonra hiçbir kimyasal yok. Doğal. E, çimento da doğal bir şey. Çimento bazlı. E, çimento da doğal bir madde, malzeme. E, istedikleri ürünü ortaya çıkartıyoruz.
Şimdi kafamda tasvirliyorum.
Evet.
Çok zor bir iş.
Yani e, biz işte tabii yani araştırdık bunu, yani üzerinde iki yıl, iki buçuk yıl kadar bir araştırma sürecimiz oldu.
Kolay bir iş değil. Bilmiyorum, belki el, el alışkanlığından, fikir alışkanlığından alakası.
Çok dökümler yaptık, testler yaptık. Makina üzerinde çok çalıştık. Hangi makinalarla yapabiliriz bunu? Çünkü standart beton e, mikserleri, beton karıştırma e, makinaları bunları karıştıramıyor. yirmi santim, yirmi beş santim kalınlığında. E, homojen bir dağılım olması lazım. Taş bir tarafa gitmeyecek. Beyaz taş bir tarafta, siyah taş bir tarafta kalmayacak. Şurada e, gördüğünüz gibi çok homojen bir dağılımımız var. E, taş ebatlarımızı bir, e, bir yetmiş beşten üç ona kadar yapabiliyoruz tek plaka halinde. Biz burada standlarda farklı farklı ürünler gösterebilmek için arkadaşlarla, mimar arkadaşlarla böyle e, ortadan şey yaptık. E, ama hangi taşı, Türkiye'deki hangi taşı istiyorlarsa o taş üzerinde o taşları birleştirerek, zemin renklerini değiştirerek istedikleri şeyi yapabiliyoruz.
Evet. E, yapılan iş gerçekten çok ince bir iş. Yani gezdiğim standlar arasında bu çalışmayı ilk defa sizden duydum bu arada. Var mı çok yapan Türkiye'de?
Ee, ya aslında bizim yaptığımız sistemle yapan yok.
Değil mi? Hiç duymadım.
Yani evet. Ee, bunu İtalya'da e, çok farklı sistemle yapıyorlar. Üretimde, günlük üretimleri de çok düşük oluyor. Dolayısıyla fiyat farklılıkları da hem İtalya'da hem Türkiye'de bir iki firmada e, çok fazla oluyor bizimle arasında. Neden? E, biliyorsunuz maliyetler günlük üretim maliyetleri.
Türkiye pazarında da müşterilerinizin oluştuğuna inanıyorum ben yani bu anlatımlarınızdan ama e, var mı bunun?
Evet, evet, evet. E, tabii tabii yani bu e, Türkiye'de zaten e, Hatta belki Avrupa'dan, dünyadan çok hızlı e, adapte oluyor. Çok hızlı e, kabul ediyor. Mesela bu taşımızla birlikte e, şu iki taşı İstanbul'da Zeytinburnu'nda bir otelde kullandık. Bodrum'da bir otelde kullandık. E, Çeşme'de bir otelde kullanıldı. Lobisinde kullanıldı. Yani e, birçok yerde kullanılıyor şu anda Türkiye'de. E, fuarda da birçok e, sipariş aldık. E, şimdi onların çalışmalarını, müşteriye istediği çalışmaları şey yapacağız, e, oluşturacağız. E, Türkiye'de e, terrazzo e, artık kullanılıyor. Avrupa, e, İngiltere çok daha şey oldu, e, istiyor. Avustralya, e, farklı ürünlerimizi biraz sonra gösteririm size. Ciddi miktarda Avustralya çekti. E, İsrail aynı şekilde ürünleri görüşüyoruz ve istiyorlar. E, hem Türkiye'de hem Avrupa'da e, çok istenen bir taş. Evet.
Güçlü Bey, çok güç bir işe <laughs> baş koymuşsunuz.
<laughs> Yani e, farklı bizim yani grup şirketi olarak da biz Bereket Enerji zamanından da şeyde de her şeyi farklı yapmayı seviyoruz.
Greton ailesi olarak. Tebrik ediyorum sizi.
İlk yapmayı seviyoruz. İlk biz olmak istiyoruz.
Çok hoşuma gitti.
E, taş sektöründe de ilk bir şeyi yapıyoruz. Enerji sektöründe de ilk yapmayı seviyoruz. Her şeyde ilki seviyoruz. E, sağ olsunlar e, patronlarımız da arkadaşlarımız da hep birbirine destek olarak biz bir aileyiz çünkü büyük bir aileyiz. E, TÜMAŞ da e, aynı şekilde çok destek oldu bize. Cem Bey teş- e, ona özellikle burada teşekkür ederiz. E, onlarla birlikte ciddi çalışmalarla bir şey ortaya çıkarttık, bir ürün ortaya çıkarttık. Mesela e, TÜMAŞ'ın bir taşını göstermek isterim size. Taş, doğal taş, milyonlarca yılda oluşmuş bir taş. Ama bakıyorsunuz bizim terrazoyla aynı şekilde oluşmuş. Yani doğanın da aslında bu şekilde bir oluşumu var.
Evet.
Kendisi de böyle e, kendisine göre bir tasarımı var. Biz o tasarımı, doğanın tasarımını, mimarların tasarımını, müşterilerimizin e, kafasındaki şeyi hepsini birleştiriyoruz. Diyoruz ki işte doğa da milyonca yılda yapıyor, biz de yapıyoruz.
Biz çok daha kısa sürede doğayı beklemiyoruz diye.
<laughs> Evet, beklememize gerek yok. Aynen.
Yani bu da doğal ama görüntü olarak doğanın milyonlarca yılda yaptığını siz daha kısa sürede yine doğal doğal olarak yapıyorsunuz.
Doğal, her şeyiyle doğal. Evet. Çok daha kısa sürede doğal olur. Yani içerisinde değil mi? Çimento bazlı, e, bol sevgisi olan e, mermer ve granit.
Müthiş. Evet, o sevgi, sevgi, sevgi aklımda.
Evet, onu söylüyor. Onu bizim e, arkadaşlarımız, e, kadın çalışanlarımızın şeyi, sevgimizi katmadan olmaz diyorlar.
Çok güzel ama. Harika.
Yani ciddi sevgi, emekle e, oluşturduğumuz, dayanım olarak e, birçok mermerden daha yüksek dayanımı var. E, o testlerimizde e, T S standartlarına ve Avrupa standartlarına da uyuyor. Zaten yurt dışına giderken bunlar özellikle aranan şeyler. E, dayanımı iyi. Kullanım yerleri çok gelişmeye başladı. E, Avrupa e, büyük plakalara geçiyor. Yani daha büyük e, plakalar döşemek istiyor. Bizim karolarda da elli santimde, elli santimden yüz yirmi santime kadar karo üre-, imalatını yapan makineler ilave ettik fabrikamıza. elli yüz yirmiye kadar üretebiliyoruz. Daha üstünü istedikleri zaman terrazoya geçebiliyoruz.